Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Bugün yine sizlerle güzel bir modeli birlikte işleyeceğiz inşallah. Ben ayrıyeten çıkarttım burada. Lila renk, bu lila rengi, bu yavru ağzı ipimle. İpimin şöyle göstereyim. Şöyle tığımı da göstereyim. No 1 190 mm yazıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle şu kadar bir zincir çektim ben. Alt kısmını tabii ki hazırlamak için. Şimdi hep birlikte modelimizi çıkartmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle önce kenar kısmını işliyoruz her zamanki gibi. Üstüne aldım. Şöyle iki tane kenar kısmı işliyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Geliyoruz. Şöyle batıyoruz. 1 2 zincir, aynı yere bir daha batıyoruz. Şöyle 1 2 zincir, 2 zincir atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz böyle. Şöyle. Evet, 3 zincir atladık. Şöyle. Bakın şöyle arkadaşlar. Aynı yere batıyoruz. Şöyle 1 2 3 üstüne aldık. 3 tane atladık. Aynı hizada gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle ikili tekli olarak 1 2 3 geldik. Şöyle kenar kısmını işleyelim. Evet. Şöyle başladık örmeye. Modelimizi başlıyoruz. Her zamanki gibi kenar kısmını işliyoruz. Şu ipimi açayım.
İki defa da böyle 2 2 zincir çektik. Pardon. Şöyle 3 4 çektik zinciri. Üstüne iki defa doladık. Geldik. Bakın arkadaşlar, şurada şöyle üçgen boşluğumuz var içinde. Şöyle üstüne aldık iki defa. Şuraya batıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 defa da kapatıyoruz. 1 2 doladık. 1 2 3 defa da kapadık. Bir zincir, 1 2 defa doladık. Geldik aynı yere. 1 2 3 defa da kapattık. 1 2 aynı yere batıyoruz. 1 2 3. Şöyle ikili ikili bir zincir üstüne aldık iki defa, aynı yere batıyoruz. 1 2 3 defa da kapattık. 2 defa doladık. Şöyle 1 2 3. Şöyle arkadaşlar bakın. İkili ikili olarak şöyle üçlü trabzan olarak işliyoruz. 1 2 3 zincir geldik. 2 defa doladık. Şuraya bakın. Şuraya atladık. Şu tekli trabzanı atladık. Şuraya, şuradaki boşluğa batıyoruz. Evet. Üstüne aldık iki defa. 1 2 3 defa da kapattık. Bir zincir, iki defa doladık. 1 2 3 defa da kapattık. Modelimiz çok güzel arkadaşlar. Bundan battaniye olur, yelek hırka, süeter, her şey olur. Yazlık bluz olur. Evet arkadaşlar. Doladık. Şöyle 1 2 zincir. Bakın şöyle devam ediyoruz. Bu model tabii ki anlatımlık arkadaşlar. Aynı kenar kısmını da aynı şekilde ikili olarak şöyle devam ettiriyoruz.
Aynı boyutta olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Modelimizin üstüne iki defa doladık tekrar. Kenar kısmına battık. Evet. 1 2 3 zincir çektik. Şuraya battık. Bakın. Şöyle 1 2 3 zincir. Bakın şu boşluğa ikili trabzana atlıyoruz. Şuradaki boşluğa batıyoruz. 1 2 3 geldik. Şuraya battık. 1 2 3 şöyle bakın şuraya battık. 1 2 3 şöyle şuraya battık. Trabzanları atlayıp batıyoruz. 3 zincir buraya battık. Kenar kısmını işleyeceğiz şimdi. İki defa doladık. 1 2 3 3. Evet, gördüğünüz gibi modelim böyle devam ediyor. Bir zincir çekelim. 1 2 1 2. Evet. 1 2 3. Geldik. Üstüne aldık. Bu sefer sadece tekli batım işliyoruz. Tekli trabzan. İki defa da kapatıyoruz. 2. Üstüne alıyoruz. 1 2. Bir zincir gergin olduğu zaman 2. Bir zincir. Bir zincir. Evet. Arkadaşlar şimdi bir zincir, iki defa doladık. Trabzanımızı işliyoruz.
Evet, geri döndük. Bakın şöyle modelimiz. Üstüne aldım. 2 3. Evet. 3. Şimdi battığımız modellere şu kısmı işleyeceğiz. İkili trabzan, tekli trabzan. Şimdi 1 2 3 zincir çektim. Üstüne aldım. Tek trabzan işleyeceğiz. Evet, 1 2 üstüne aldım. Evet, şöyle ikili 1 2 geldik şuraya. Tekli batıyoruz buraya. Burası ikili, burası tekli. 2 3 geldik. Pardon. 1 2 1 2 3. Evet. Evet arkadaşlar, modelim böyle. Şimdi buradaki işlediğimi buraya işleyeceğiz. Geri dönüyoruz. Evet. 1 2 zincir geldik. 1 2 3 tane dolamış olduk. Yani 2 doladık. 1 2 3 2 doluyoruz. 1 2 3 1 zincir 2 doluyoruz. 1 2 3 2 doluyoruz. 1 2 3. Bakın şöyle. Bir zincir, 2 doluyoruz. 1 2 3 1 2 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelim anlaşılır şekle gelmiştir. Bir zincir, 2 doluyoruz. Pardon, 2 2 zincir çektik, 2 doluyoruz. Şuraya atlıyoruz bakın. Şuradaki ikili trabzana batıyoruz. 1 2 3.
Bir zincir. 1 2 3. Bakın şöyle. 2 doluyoruz. 1 2 3, bir zincir. 2 doluyoruz. 1 2. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim anlaşılır şekile gelmiştir. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, ben ayrıyetten sizler için büyük bir model işledim. Bu da güzel oldu. Bu renk de güzel oldu. Evet arkadaşlarım, benim modelim böyle oldu. Bu modelden neler olur? Bu modelden battaniye olur, yazlık bluz olur, elbise olur. Her şey olur. Şal olur, etol şal olur. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.